Ay, ben bıktım bu ev işinden. Bitmiyor. Babası ayrı, kızı ayrı. Dağıtıp dağıtıp gidiyorlar. Ay, sihirle bile olsa toplaması zor oluyor. Bu ev kadınların derdini hiç kimse anlamıyor. Ay, ay, çok yoruldum. Bu sihirle mihirle ev işi yoruyor.
Hayatım.
Ay.
Pardon, ben gidiyorum.
Ay Yavuz, yine suratını kesmişsin canım.
Ya evet ya kestim. Hala kanıyor mu?
E kanıyor, kanamaz olur mu? Tabii kanıyor.
Ben o zaman bir kolonyalı pamuk alıp geliyorum.
Ya hayır, hiçbir yere gitmene gerek yok. Ben buradayken şak diye hallederim. Hı? Geçti bile.
Yani insanın karısının peri olması ne kadar büyük bir lüks. Canım benim. Mua!
Hadi hadi oyalanma.
Toprakçığım, hayatım, hadi gidiyoruz.
Geliyorum baba. Ayrıca insanın peri olması ne güzel bir şey değil mi baba?
Hı. Hı hı.
Sayende işe trafiğe takılmadan gidiyoruz.
Evet aşkım, çok teşekkürler. Hiç aklımdan çıkmıyor vallahi.
Ben hazırım baba.
Ben de hazırım hayatım, hadi.
Deliler ama seviyorum ben onları. Ay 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 ay. Of. Of. Ay. Dın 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 dın. Tıs tıs. Dırı dın dın dın.
Merhaba Eda'cığım.
Ya merhaba Perihan teyze. İki saniye önce gelsen Toprak'la Yavuz'u da görmüş olacaktın.
Asansördelerse hemen gidip yakalayayım.
Aa yok, gitmene gerek yok. Sihirle gittiler.
Bak sen.
Perihan teyze her şey o kadar mükemmel ki. Ay ayakta kaldın, gel otursana.
Oturayım oturayım. İşte ben de zaten bunu sormaya gelmiştim. Her şey yolunda mı diye.
Ay Perihan teyze, ben bu kadar mutlu olacağımı bilsem çoktan bütün yasakları çiğneyip Yavuz'a peri olduğumuzu söylemiştim.
Ay çok mutlu oldum hayatım.
Ya bu arada ben daha Betüş'le hiç konuşmadım. Onların cephesinde durumlar nasılmış?
O günden beri ben de Betüş'ü görmedim ama ya bir sorun olsa herhalde beni arardı.
Ay bak ne diyeceğim. Ben bugün sihirli butikten biraz alışveriş yapmaya gideceğim. Oradan da Betüş'e geçeceğim. İstersen sen de gel.
Evet bugün bir işim yok, gelebilirim. Sen ne zaman gideceksin?
E şimdi? Sorun değil, gökyüzünde üstümü değiştiririm.
<laughs> Avni Bey, ne yapıyorsunuz?
Şey, yani şeyi deniyordum.
<laughs> Ay affedersiniz, çok affedersiniz.
Ya gülme, göbek atmıyordum yani. Be- Betüş Hanım'ın yaptığı sihiri deniyordum.
Neyi?
Hani Betüş Hanım şöyle bir şeyler yapınca, sihir yapınca bir yerlere gidip geliyor ya. Ben de onun yaptığını yapmaya çalışıyorum. İşte böyle bir şeyler yapıyorum. Gidemiyorum. Gidemediğim için de gele- gelemiyorum.
Bence bunu evde yalnızken deneyin. Yani Suzan Hanım kızdırabilirsiniz.
Ya
Ben kafeye gidiyorum Avni.
aman Allah'ım. Kafeye mi, defileye mi?
Kıskançlık yapma.
Aa, görüyor musun Leyla, görüyor musun Allah aşkına? Şuraya bak, şuraya bak. Şu, yani gören olsa koca bulmaya gidiyor demez mi?
Ayol sosyal bir iş yapıyoruz değil mi Avni? İnsanlara güzel bir mekanda her şeyi güzel göstermemiz lazım.
Ee, Betüş Hanım da sosyal iş yapıyor. Önce ona bak, ondan sonra konuş. Bak nasıl hanım hanımcık giyiniyor.
Aa, benim ondan neyim eksik ayol? O da hep böyle giyiniyor.
Ama senin üzerinde onun üzerinde durduğu gibi durmuyor.
Herhalde durmaz canım. Şu karına bak. Bir keşfet değil mi? Benim vücudum onunki gibi mi? Ne kadar dişi kadınsı hatlarım var. O ne öyle zargana gibi? Ama öylesini seviyorsan öylesiyle evlenseydin.
Yani şimdi de Betüş Hanım'ı mı kıskanıyorsun yani?
E Avni burama kadar getirdin çünkü. Bütün gün Betüş'e yatıyoruz, Betüş'e kalkıyoruz. Yok Betüş Hanım ne güzel bir periymiş de, Sadık Bey peri bir karısı olduğu için ne kadar şanslıymış da, her istedikleri istedikleri zaman oluyormuş da. Bir ara Betüş'e sipariş ver, kendinden bir tane daha yapsan al onunla evlen. Leyla! Çabuk Efecan'ı getir. Nereye götürdün oğlumu? Allah'ın cezası. Sabah sabah yine benim sinirlerimi zıplattın. Ne güzel şık şıkırdım, giyinmiştim, enerjiktim. Puh, Allah seni kahretmesin. Çekil kızım.
Ben sizin yerinizde olsaydım Suzan Hanım'a hiç cevap vermezdim.
Sosyal iş yapıyormuş da onun için böyle değişmiş. Biz üç gündür evi değiştirdik, sosyalleştik, onun farkında değil. Bu kadarcık etek giyiyor ya.
Aa, günaydın hayatım.
Günaydın.
Ben de tam kafeye gitmek üzereydim. Hadi gel benimle beraber.
Yok canım. <laughs> Ben sana yük olmayayım.
Ay olur mu hiç öyle şey, ne demek? Hadi gel gidiyoruz.
Vallahi iyi geldi, açıldım.
Suzancığım, şey, siz Avni Bey'le mi biraz atıştınız?
Ya lütfen soru sorma Betüş, bu konuda konuşmak istemiyorum.
Peki. Ah, Efecan nasıl?
Ah iyi iyi, iyi maşallah. Konuşmaya başladı, anne baba filan diyor. E, ayaklanmaya da başladı, ufak ufak bıdır bıdır gidiyor evin içinde. Aa, bak görüyor musun? Avni'ye kızdım, çocuğu öpmeden evden çıktım. Şimdi bütün gün bütün işlerim ters gidecek.
Aa, olur mu hiç öyle şey hayatım?
Merhaba Yavuz.
Günaydın dostum.
Bakıyorum artık benden erken gelmeye başladın ha?
Hı hı. Kahve.
Alayım.
Söylemesi ayıp kızım bırakıyor da ondan. Daha doğrusu önce ben onu okula bırakıyorum. Daha sonra o beni buraya böyle diye sihirle ışınlıyor. Harika bir şey Sadık. Şiddetle tavsiye ediyorum. Bence Çilek veya Betüş'ten bir tanesine rica et. Onlar da senin için bunu yapsın yani.
Yok sağ ol Yavuz, ben almayayım.
Ne oldu Sadık? Sen yine mutsuz musun?
Oh Yavuz, yani bazen böyle kafam karman çorman oluyor.
E anlat o zaman dinleyeyim.
Yani bilmem anlayabilecek misin ama anlatayım. Şimdi biliyorsun sizin evde iki peri var, bizim evde de iki peri var. Ama bizim evdeki durum çok daha farklı.
Hmm, anlıyorum galiba. Sen yine biraz konuyu aç.
Madem öyle açayım. Şimdi Cem'le Ceren benim gibi. Yani <clears throat> ne yapmaları gerekiyorsa hayata ve zamana karşı dişleriyle tırnaklarıyla yapmak zorundalar. Anlatabildim mi?
Hı.
Yani hayatı bütün basitliğiyle ve normal olarak yaşayacaklar. Yani okula serviste gidecekler. Efendime söyleyeyim bakkala yürüyerek gidecekler. Mesela ertesi günü okulları varsa ne yapacaklar? Dokuzda yatacaklar. C vitamini alacaklar, protein alacaklar. Yani her şeyi normal bir şekilde yapmak zorundalar. Anladın mı? Ama işte bu aile fotoğrafı içinde bizim Çilek'in durumu çok farklı. Yani aykırı duruyor. Neden dersen çünkü Çilek her şeyi sihirle yapıyor. Olacak iş değil. Yani sihirle kahvaltı ediyor vakitten kazanmak için. Okula sihirle gidiyor. Sonra derslerine sihirle çalışıyor. Sinirleniyorum yani. E, e tabii kafam karman çorman oluyor bu durumda. Sonra o Çilek her şeyi yapabiliyor sihirle. Bu yüzden de bir baba olarak yani ben ona şey yapamıyorum, hükmedemiyorum. Dediklerimi yaptıramıyorum. Karman çorman oldum ya.
Hmm, doğru söylüyorsun be Sadık. Ben hiç böyle düşünmemiştim vallahi.
Haklıyım tabii. Aa, ya bana bak ne diyeceğim. Ne güzel olmuş bu fotoğraflar ve grafikler.
He, bunlar demoları. Sadık sen de bir de bunun gerçeklerini göreceksin bunların.
Aa.
Nesi var? Sanki bana biraz heyheyleri üstündeymiş gibi geldi.
Biraz değil, oldukça sinirli ama nesi olduğu konusunda hiçbir fikrim yok.
E saçını değiştirdi, hala mutlu değil.
Anlamıyorum ki, hiçbir şey de anlatmıyor. Ama ben yine de o bir şey söyleyene kadar hiçbir şey sormamaya karar verdim.
Hayret. Avni Bey'le bir şey olduğu zaman çekinmez bize hep anlatırdı.
Ya belki de bu sefer Avni Bey'le ilgili değildir.
Ha.
Selam. E çüş yani. Ay pardon Eda. Öyle demek istemedim.
Eda'cığım, yani Suzan haklı. Böyle birdenbire sihirle gelmesene. Tamam biz birbirimizin peri olduğunu biliyoruz ama kafede müşteri de olabilirdi.
Nereden bileyim Betüş? Sabahın bu saatinde kimse olmaz diye ben de öyle çatank diye gelmiş bulundum.
Merhaba çocuklar. Ah canım merhaba.
Hoş geldin Perihan teyze. Geçsene şöyle.
Teşekkür ederim.
Hoş geldin Perihan teyze.
Hoş buldum hayatım. Ben ona söyledim ama dinleyen kim?
Ya neyse artık bir seferlik oldu ama lütfen bir daha olmasın Eda.
Ay baş üstüne Periliçem. Tamam neyse benim sana bir hediyem var.
Aa,
Ah bayılacaksın, bayılacaksın.
ne hediyesi bu şimdi durup dururken? Yani bugün ne özel bir gün ne de benim doğum günüm.
Yahu son zamanlarda hayatımdaki her şey çok güzel gidiyor. Ve bunlar senin sayende oluyor.
Aa, <laughs> ne acayip bir kutu.
Ay Ferhat'cığım sana zahmet olmazsa kutuyu getirir misin?
Tabii hemen. Buyurun Eda Hanım.
Ay Suzan ver şunu.
Şey, nereden bu sorması ayıp?
Sihirli mağazadan.
Aa, ne satıyorlar?
Her şey aklına gelebilecek her şey sihirli mağazada var. Ev için bir şeye ihtiyacın varsa makyaj malzemesi, parfüm, her şey var.
Ay hepsi sihirli mi?
E ne sandın? Tabii sihirli.
Ay biz de gelebilir miyiz?
Tabii biz bir defa Taceddin'i almıştık, neden olmasın?
Ben de istiyorum, istiyorum, istiyorum.
Tamam ben seni götürürüm Suzancığım ne zaman istersen. De Eda bu ne?
Wow.
Gelinlik.
Aa, ne için?
Hayatım, siz eskiden evlenirken peri olduğunuzu bilmiyordu ya eşleriniz. Bu yüzden Eda düğününüzün çok renksiz geçtiğini düşünüyor.
Betüş, ben diyorum ki şöyle periliğimize yakışır şahane şıkır şıkır bir düğün yapsak. Ya lütfen ya.
Bana bak, istersen Sadık'a bir sor bakalım. Bence hiç fena fikir olmayabilir.
Ne bileyim. Ben bir Sadık'a sorayım. Ay Suzan şuna bak.
Süper. Kız konuşacağını bırak, giy şunu üstüne, çatlayacağım meraktan. Nasıl duracak acaba?
Aa, en güzelini aldım.
Ay çok güzel üstü büstiyer, Fransız gupürü.
Hı? Nasıl bildin?
<laughs>
Ee, kendine de aldın.
E, almaz mıyım? Aldım tabii.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba. Bize de gelinlikli garson bakabilir mi acaba?
Ee, bakamaz çünkü o peri. Yani yani evli, evli. <laughs> O bakımdan kocasına sormamız lazım.
O zaman bize iki kola bir gelinlik. <laughs>
<laughs> Afacanlar. <laughs> Tamam.
Sence nereye gitti?
Bilmiyorum.
Peki bizi terk etmiş olabilir mi?
Babam öyle şey yapmaz.
Niye yapmasın canım? Abuk subuk şeyler söyledi. Kendi kendine sonra gücendi gitti.
Bir sihirli aynadan bakalım neredeymiş.
Doğru, haklısın. Aa, ne oluyor buna?
Anne çabuk babamı getir.
Tamam.
Oh, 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 mideme kramplar giriyor.
Taci neyin var?
Of, oh, oh.
Ay, yanlış bir şey mi yedin?
Hayır, durup dururken oldu. Mide ilacımı verir misin benim? E, hoppa. Oh, oh, oh. Hadi çabuk, çabuk, çabuk.
Tamam. Dur oğlum, seni şöyle yatırayım da biraz babanla ilgileneyim. Heh, orada uslu uslu yat.
Oh, oh, oh.
Tamam anne.
Heh. Al, iç bakalım.
Hayda, bıktım senin şu koca karı sihir bozuntusu ilaçlarından. Bir nane limon kaynat da onu içeyim.
Ay fani, ne olacak? Tamam, nane limon da yaparız. Buyur.
Teşekkür ederim, zahmet verdik. Tamam tamam, sen beni biraz elleme. Azıcık istirahat edeyim geçer. Ah,
Üşütürsün. De battaniye örteyim bari.
ört bari. Oo.
Heh.
Ve sonra da gelecek yıllarda da öğreneceğimiz gibi büyük zaferler kazanıp bizlere bugün üzerinde yaşadığımız Türkiye Cumhuriyeti'ni armağan etmiştir. Şimdi baştan hatırlayalım. Kim söylemek istiyor? Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk hangi yıl doğmuştu? Sedef?
bin sekiz yüz seksen bir yılında öğretmenim.
Aferin. Peki nerede doğdu? Barış?
Selanik'te öğretmenim.
Aferin. Annesinin adı neydi?
Uf, öğretmen beni bir türlü kaldırmıyor.
Buyur Çilek.
Zübeyde Hanım öğretmenim.
Babasının adı neydi? Kaan?
Ali Rıza Efendi. Öğretmenim niye hanım efendi diyoruz ki? Soyadları yok muydu?
Çok güzel bir soru bu Kaan'cığım. Evet, o yıllarda henüz soyadı kanunu çıkmamıştı. Bu yüzden bayanlar için hanım, erkekler için de efendi kullanılıyordu. Ve son olarak Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü hangi yıl ve nerede kaybetmiştik? Evet Buketciğim.
bin dokuz yüz otuz sekiz yılında saat dokuz beş gece Dolmabahçe Sarayı'nda öğretmenim.
Sizleri tebrik ederim çocuklar. Aferin. Şimdi teneffüse çıkabilirsiniz. Derse döndüğünüzde hepinizin matematik kitabı hazır olsun. Çilek, sen biraz benimle kalır mısın?
Peki öğretmenim.
Ya hala inanamıyorum.
Şşt, yavaş ol, başkaları duymasın.
Annemle babama söylememek için kendimi zor tuttum.
Tuğçe lütfen, sadece bazı insanlar biliyor.
Ya bir şey soracağım. O günden beri aklımda. Ya madem Çilek bir peri bir sürü şey sihirle yapabiliyor, neden Cem'le ayrılmamam için sihir yapmadı?
Tuğçe.
Şu an için söylemiyorum. Sadece merak ediyorum. Böyle bir şey yapabilir miydi?
Sihirlerini böyle şeyler için kullanmaları yasakmış.
Nasıl yani?
Yani aşk, kardeşlik, kırgınlık, arkadaşlık böyle şeyler için sihir yapmıyorlar. İnsanların kalbinden gelen şeylere dokunmuyorlar. Ayrıca sen bunu neden bu kadar kafana taktın?
Ne haber Ceren abla?
İyiyim Buket.
Çilek nerede?
Sınıfta.
Öğretmen onunla yalnız konuşmak istedi.
Affedersiniz öğretmenim.
Demek ne hata yaptığının farkındasın.
Bir an çok heyecanlandım. O yüzden yaptım öğretmenim.
Çilekçim, bu durum zaten benim seni anlamamı zorlaştırıyor. Bir de bunu arkadaşlarına belli edersen biz bu işin içinden çıkamayız.
Haklısınız öğretmenim.
Lütfen, lütfen çok güvendiğin ya da çok yakın arkadaşların yanında değilken bunu herkes biliyormuş gibi ya da kolay kolay anlayabilirmiş gibi sihir yapma. Senden çok rica ediyorum Çilek. Çünkü farkında olmadan çok büyük bir karışıklığa neden olabilirsin.
Peki öğretmenim.
Tamam, çıkabilirsin şimdi.
Ne dedi? Bir daha yapma dedi.
Bence de yapma Çilek. Ya arkadaşların görseydi?
Ama öğretmenim görebileceği bir sihir yaptım sadece.
Bakın kütüphaneden ne aldık?
O ne abi?
Masal kitabı. Ama bilin bakalım hangisi?
Pinokyo?
Hayır.
Pamuk Prenses?
Değil.
Alice Harikalar Diyarında?
Hayır.
Kül Kedisi?
Evet. Kül Kedisi.
Bakayım.
Ya siz ikiniz iyi misiniz? Yani kaç yaşına geldiniz? Masal kitabını ne yapacaksınız?
Ya ben şahsen küçükken bu kitabı okuduğumda çok dalga geçerdim. Perilere inanmadığım için tabii.
Vallahi ben dönüp dönüp okurdum. Ama bu sefer perilere inanıp okuyacağım.
Bak sonra bana kapının önündeki bal kabağından araba yap demeyin.
Sihirli sabahlar.
Sihirli sabahlar.
Ne bu? Kül Kedisi'nin masal kitabı. Ya Toprak, bir şey söyleyeceğim. Ya bazı durumlarda peri olmamızın heyecanı kalmıyor. Yani hayatımızdaki herkes her şeyi biliyor. Yani bir şeyi gizli yapmanın tadına varamıyorum.
Ama ben bu durumdan çok memnunum.
Neden?
Çünkü okuldaki benim peri olduğumu bilen arkadaşlarıma çikolata, gazoz, sakızlar dağıtıyorum. Hayal ettikleri her şeyi veriyorum.
Ama sadece basit ihtiyaçları var. Öyle ev, araba falan vermeye kalkma sonra annemler işin içinden çıkamaz.
O kadarını da biliyoruzdur herhalde Cem abi.
Eyvah! Bu da büyüdükçe hazır cevap olmaya başladı.
Eh artık babamın gözünde nasıl olduğunu anlaman lazım abi.
Dünyacığım burası biraz fazla sıcak oldu. Hadi biz gidelim.
Gitsinler, biz de gidelim.
Hadi gel.
Ay, çirkin bak.